Ben size bir şey söyleyecektim. Ama unuttum.
Boş ver. Her ne söyleyeceksen bu gece boş ver.
Olur. Ben gideyim o zaman. Oldum ben.
Dokunuyor sana.
Aklımda ne varsa uçup gidiyor. Hatırladım.
Boş ver.
Boş ver ama.
Boş ver.
Olmaz.
Olur.
Ne yaptın kızım sen ya? Ne yaptın, deli misin sen? Ortalık az karışıktı çünkü iyice karıştırdın Nazlı, aferin. Sen niye geldin buraya? Allah'ım belki böyle bir şey olmamıştır. Olmamış olabilir çünkü belki de rüyaydı. Allah'ım ne olur rüya olsun, ne olur yaşanmamış olsun, ne olur bu kadar saçmalamamış olayım. Olmadı böyle bir şey. Olmadı, olmadı. Olmadı tabii ki Nazlı. Oldu. Olmuş. Olmuş, yaşanmış. Düşün, düşün, düşün. Nasıl çözebilirsin bu durumu düşün. İşler iyice Arap saçı oldu. Hadi bir çözüm bulabilirsin.
Günaydın mı?
Günaydın.
Biraz fazla olmamış mı?
Öyle olmuş, uyuyakalmışım burada.
Ben de kötü bir gece geçirdim ya. Mahkeme alt üst etti her şeyi.
Ne zaman geldin?
Şimdi, yani az önce. Engin dün arayıp yarın şirkete geleceksin mutlaka deyince... seni de alayım öyle gidelim dedim. Yalnız sen pek iyi gözükmüyorsun ya. İstersen bir duş al, sonra kahvaltı yaparız.
Kafamı toparlayayım da önce.
Yani alıp karşına konuşacaksın. Ferit Bey, dün gece yaşananlar büyük bir hataydı. Lütfen unutalım. Çok pişmanım. Bizim ikimiz için de, çevremiz için de en doğrusu bu. Çünkü ben yalancının tekiyim. Hadi kızım sen bunu yaparsın. Hadi git ve çöz. Deniz.
Günaydın.
Günaydın.
Sen de erkencisin.
Evet, erkenciyim ben de bugün.
Bak tanıştırayım. Yeni iş gününün ilk sürprizi. Bu saat olmuş, hafta içi Ferit Aslan ve hala hazır değil.
Ya
Bunların hepsini tek başına mı içtin abi sen ya?
Bilmem, hatırlamıyorum, öyle olmuş galiba.
Sen nasılsın?
şaşkınım. Bir de üzgünüm tabii bulut meselesi yüzünden.
Evet ya. Hiçbirimizin beklemediği bir sonuç çıktı. Hepimize sürpriz oldu. Hayır yani bir de fotoğraflar hakimi etkiledi herhalde. Aranızda bir şey olduğunu düşündü.
Ama maalesef kocaman bir yanlış anlaşılma.
Maalesef.
Ben kahve yapayım. Çok yanlış şeyler yaptın Nazlı. Bakalım nasıl çıkacaksın işin içinden. Bir de uyanık geçiniyorsun. Alo Fatoş.
Ay, Nazlı, neredesin sen? Sabah yoksun, gece yoksun. Eve geldiğinde mi gittin yoksa sabah mı geldin gittin? Hiçbirinden haberim yok ya. Kırk kere aradım, açmıyorsun da.
Fatoş başıma neler geldi bilsen.
Ay ne oldu?
Ben dün gece Ferit Bey'in evinde kaldım.
Evinde kaldın Ferit Bey'in. Sen, ikiniz. Ay Nazlı, biz daha önceden bu konuşmayı yapmıştık. Şu an dejavu oldum kız.
Fatoş sandığın gibi değil. Bahçede uyuduk.
Ay yıldızların altında çok romantik.
Öyle de değil.
Ay nasıl o zaman ya? Öyle değil, böyle değil.
Ben gerçeği söyleyemedim.
Hah, tam isabet olmuş Nazlı. Çok rahatladım. Boş ver, ne söyleyeceksin ya?
Sen de mi Fatoş ya? Tamam kapatıyorum. Sonra konuşuruz.
Aa.
Gece çok geç geldi. Sabah bana ellemeyin, uyuyacağım, dinleneceğim dedi. Fatoş sen söyle bakayım, o sana bir şey anlattı mı dün gece? Ben bekledim onun gelmesini ama uyuyakalmışım. Anlatmıştır bir şeyler, söyle söylemiş mi Ferit Bey ya? Kesin söyledi ya. Ay Allah. Yok kız yok, merak etme. Söylememiş bir şey. Ay Fatoş ne kötüsün. Ay ama Allah'ım yarabbim şükürler olsun. Bu işten de yırttım. Sen yine o kadar rahatlama Asuman. Biliyorsun Nazlı er ya da geç bunu Ferit Bey'e söyleyecek. Dürüst olunca sanki madalya takacaklar kıza. Şu kadarcık, şu kadarcık bana çekmiş olsa hayatımız daha güzel olacaktı. Ama neyse olsun, ben gönül rahatlığıyla hallederim işimi. Hadi görüşürüz Fatoş'cum.
Hayırlı işler.
Nazlı, iyi misin?
İyiyim.
Ben ezbere cevap istemiyorum yalnız. Gerçekten. İyi misin?
İyi olmaya çalışıyorum diyelim o zaman.
Şu mahkemeye sunulan fotoğraflara mı takıldı kafan?
Ee, yani.
Nazlı, boş ver. Kimin ne düşündüğü neden umurunda ki? İsteyen istediği gibi düşünsün. Sen kendini biliyorsun.
Tabii canım. Yani öylesine bir şeyler atıştırmak için gittiğimiz bir yerdi. Dans da anlık bir şeydi.
Çıkalım mı Deniz?
Tamam çıkalım. Yalnız önce şunu iç, öyle çıkarız.
Sağ ol. Güzel olmuş, güzel ve sert.
Afiyet olsun.
Geç kalmayalım, şirkette de içeriz.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nazlı.
E hadi.
Evden kaçmış. Kimse nerede olduğunu bilmiyor.
Evden mi kaçmış? Ne demek evden kaçmış? O salak Hakan küçücük çocuğa göz kulak olamamış mı? Arandı mı peki? Hastanelere falan baktınız mı? En son nerede görülmüş? Gidebileceği yerlere bakıldı mı? Niye benim geç haberim oluyor böyle bir şeyden?
Ferit Bey, bir dakika telefonunuzu bırakır mısınız? Nazlı Hanım'ın size haber vermesine biz engel olduk. Hakan Önder, Bulut'un sizin tarafınızdan kaçırılmış olabileceğini düşünüyor. Nazlı Hanım ve sizin isminizi verdi şüpheli olarak. O yüzden ifadenizi almak zorundayım.
Şaka mı bu? Sizce Bulut'u biz kaçırmış olabilir miyiz?
İnanın biz de inanmıyoruz sizin kaçırmış olabileceğinize ama böyle bir ihbar olduğu için prosedür gereği size birkaç soru sormamız gerekiyor.
Tamam, çabuk sorun ama çabuk olun. Çıkıp aramam gereken bir yeğenim var.
Buyurun oturun. Bulut'u yattıktan sonra bir daha gören yok. Gece kaçmış veya kaçırılmış olabilir. Siz dün gece neredeydiniz?
Ben
Evet.
nerede olacağım, evdeydim.
Siz Ferit Bey?
Evdeydim, burada.
Bütün gece evde miydiniz? Tanığınız var mı? Yanınızda olan biri mesela.
Yok, yalnızdım.
Nazlı Hanım, sizin tanığınız var mı?
Vardı. Arkadaşım Fatoş, kardeşim Asuman.
Bütün gece evde miydiler?
Evdelerdi.
Bir gelişme olursa ben size bilgi vereceğim. Siz de bir şey duyarsanız mutlaka haber verin.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun arkadaşlar.
Ferit Bey acaba eve mi?
Buraya gelse çoktan gelirdi, cin gibi çocuk. Demek ki başka bir yere gitti.
İyi de nereye? Sinemaya mı, pizzacıya mı, deniz kenarına mı? Her yere olabilir.
Ben olsam en çok özlediğim yere giderdim.
Kendi evine.
Eğer buraya geldiyse bahçe duvarından atlayıp mutfak kapısından girmiştir. Hep yaptığı şey.
Burada yok. Odasına bakalım.
Bakalım.
Uyanmasını bekleyelim.
Ben Deniz'e haber vereyim. Sokaklarda aramasın. Evet Deniz, merak etme. Buradayız biz. Görüşürüz.
Hala uyuyor.
Bırakalım da uyusun. Son zamanlarda çok yoruldu.
Bir zamanlar bu ev cıvıl cıvıldı. İçeri girer girmez anlaşılırdı bu evde birbirini seven insanların yaşadığı.
Ne güzel. Yaşadıkları süre boyunca çok sevmişler, çok sevilmişler. Mutlularmış. Çoğu insan hayatı boyunca böyle bir sevgiyi bulamıyor.
Peki sen?
Ben?
Hiç aşık oldun mu?
Evet, oldum. Çok da acı çektim. Ben ilkokula biraz erken başlamıştım. Sıra arkadaşım vardı Selçuk. Ben buna kör kütük aşık oldum. Bir de yaşım da küçük, eziliyorum da sınıfta.
Hayatta inanmam senin herhangi bir yaşta ezileceğine.
Tamam, birazcık ezildim diyelim. Nasıl aşığım böyle? Tabii Selçuk gitti. Sınıfın sarı saçlı mavi gözlü kızına aşık oldu. Neyse Allah'tan kız yüzüne bile bakmadı. Ama ben perişan oldum. Sonra o kız en iyi arkadaşım oldu.
Fatoş.
Evet. Peki siz, siz aşık oldunuz mu?
İlkokulda olmadım. Sonrasında aşık olduğumu sandığım zamanlar oldu. Ama hepsi çok kısa sürdü. Bazısı bir hafta, bazısı bir gün. O yüzden hatırlamıyorum. Herhalde hayatım boyunca hatırlayacağım o aşkı bekliyorum.
Ben de çok unutuyorum biliyor musunuz? Bence bir yere not almak, yazmak falan lazım. Yani işte neyi nereye koydum, kimi nerede bıraktın. Önemli not almak lazım.
Eşyaların nerede olduğunu kağıtlara yazabilirsin. Peki duygular? Onları da not etmeye gerek var mı yoksa bırakıp anı mı yaşamak gerek?
İşte bu duygu durumları biraz karışık. Yani kimine göre öyle, kimine göre böyle. Ee, mesela ben böyle bir anda parlarım, sönerim, heveslenirim, kaçarım. Ee, çok kötü bir huy tabii. Yani siz de çok kontrollüsünüz. O da kötü. Şimdi bilemedim ben hangisi iyi, ne yapmak lazım.
Mesela dün gece.
<laughs> Ne komikti değil mi dün gece? Ben sen iç iç, bir de uyu. Sonra da hiçbir şey hatırlama. Ay.
Hatırlamıyorsun.
Yok, hiç hatırlamıyorum. Saçmalamadım umarım.
Mahkemeden sonra ikimiz de çok üzgündük. Muhtemelen yanıma destek olmaya geldin.
Evet, geldim. Ona eminim ama işte gerisi yok bende hiç. Ama hiç önemli değil. Annem derdi ki bir şey hatırlamıyorsan, unuttuysan hiç zorlama, bırak gitsin. O çok önemli bir şey değildir.
Dün geceyi tekrar birlikte düşünelim.
Zorlamasak mı?
Belki hatırlarız. Geldin, yanıma oturdun, içkimi paylaştın, derdimi dinledin.
Bulut.
Uyandın mı aslan parçası?
Nasılsın?
İyiyim Nazlı, İyiyim de ben rüya mı görüyorum?
Hayır, rüyada değilsin. Bak dokun istersen. Cimcikle.
Aa evet gerçeksin.
Dayına da bak bakalım o da gerçek mi?
Dayıma da bakıyorum. Dayım da gerçek. Ama Nazlı sen neden çok sıcaksın? Yoksa ateşin mi var?
Yok Bulut, ne ateşi? Ee, çok sıcak ki hava ondan. Bak sen de sırılsıklam olmuşsun, terlemişsin.
Dayı biliyor musun ben evden kaçtım.
Biliyorum dayıcığım ve çok korkuttun bizi. Ama sonunda bulduk seni.
Yine mi oraya gideceğiz?
Şimdi gideceksin ama artık daha sık görüşeceğiz.